Maçtan, pozisyonlardan, teknik taktikten önce şuna değinmem lazım. Sahada oynayan yirmi iki futbolcu da profesyonel geçiniyorlar. Profesyonel adam bu işten ekmek parası yiyen adam demek. İyi güzel de size şimdi iki tane profesyonel futbolcu profili çizeceğim. Biri Antalyalı Jahovic, biri Fenerli Sinan Gümüş. Eğer bunlar profesyonelse ben de spor yazarı değilim. Yaptıkları işlere bakın, pozisyon icabı kart görürsünüz. Hadi bir kart gördünüz, karttan sonra ona göre hareket edersiniz. Ama yok, bu iki futbolcu da göstere göstere atıldılar. Buna mecazi manada ancak şunu söyleyebilirsiniz, takımlarını satan adamlar. İlla satmak parayla olmaz, dün akşamki gibi aptalca da olur. Maç on bire on bir oynansa ne olurdu? Bunu düşünmek zor. Ama ikinci yarı Fenerbahçe'nin baskısı, Antalya'nın çaresizliği maçı bir anda beş bir, altı bir yapabilirdi. Olmayınca olmaz. Dört top direkten döndü ama şu var, şu ana kadar seyrettiğim maçlardaki Fenerli oyuncuların hırsı, isteği, baskıları, oyunda yön değiştirmeleri ne Galatasaray'da var, ne Beşiktaş'ta ne Trabzon'da. Peki çok mu iyi oynuyorlar? Hayır. Ama yeni bir takım, ilerisi için ışık veriyorlar. Gördüğüm kadarıyla Erol Bulut koşan bir takım yaratmak istiyor. Mücadele eden, sahada yürümeyen, topa kafa sokan bir takım istiyor. Zaten dikkat edin, iki maçtır Sosa'yı alıyor. Çünkü Sosa çok mücadele etmiyor. Belli bir oyun karakteri var. Trabzon'da tekti, yani vazgeçilmezdi ama Fener'de böyle bir şansı yok. Anladığım kadarıyla bazı futbolcular hariç, Bulut'un çok kişiden vazgeçebilirim havası var. Mesela Gustavo, Fener'de ilk on bir yazarken, bir numaraya kimi yazarsınız deseler ben önce Gustavo derim, sonra diğerlerini yazarım. Adamda fizik de var, kimya da var, beyin de var. on bire on bir oynansaydı ne olurdu? Bunu konuşmak zor, onu da Jahovic'e sormak lazım, hani profesyonel ya, para almaya gelince hepsi profesyonel. Aslında Sinan sarı kartı görüyor, sonra gidiyor hakeme omuzu atıyor, bu ikinci sarı olmaz, direkt kırmızı olur. Hakem orada Sinan'a kıyak yaptı. Tahmin ediyorum, Sinan Gümüş Barcelona'nın son maçını seyretti ve Messi'nin hakeme yaptığı hareketi gördü. Kendisini de Messi zannetti. Antalya stadının zemini maçtan önce yeşil görünüyordu. Maç oynandıkça kahverengiye döndü. Bu tip sahalarda çok oyuncu saktalanır. Takımlara bu paralar verileceğine zeminlere bakmak lazım.